Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün Bolu Gerede'deyiz. Yeğenlerimizin doğum gününe geldik. Hepinize Bolu'dan selamlar, Gerede'den selamlar. Yarın MSÜ sınavı var. Ben hepinize başarılar dilemek istedim. Tabii burada askeriye düşen arkadaşlarımız için ekstra başarılar diliyorum. Onun dışında bunu bir prova olarak gören arkadaşlarımıza da 165 dakikalık gerçek resmi bir sınavda kendilerini test etmeleri açısından yine başarılar diliyorum. Güzelce kendinizi bir değerlendirin. Sınav zorsa da sınavı yönetmeye çalışın. Soru taramayı kullanın. Hani önce yapabildiklerinize odaklanın. Çok zor gelen, anlayamadığınız bir soru varsa onları geçin. Yani aklınızda olan sınavı şöyle çözerim düşüncesini buraya bence yansıtmaya çalışın. Ve sizler için güzel bir prova olur. Bence bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. Hepinize başarılar dilemek için bu videoyu çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada belki son gün şöyle bir göz atmak istersiniz. İçinde 226 tane ÖSYM tarzı problem videosunun olduğu oynatma listemizin linkini de ben açıklamaya koyacağım. Sanırım yaklaşık 500 soru var bu 226 videonun içinde. Yani tabii son gün kafanızı ağrıtmayın ama arada bir şöyle bakmak isterseniz de onun içinden de çözümlere bakabilirsiniz. Sizlere faydası olur diye düşünüyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.